Hep Şengül suçlu, hep Şengül kabahatli. Akif Bey'i arayacaktım ben ya.
Söyle bakalım Şengül Hanım.
Merhaba Akif Bey. Ya sen dediydin ya hani bir haber alırsan haberdar et diye. Çocuklar eve döndüler.
Ha. Bu güzel haber işte. Sağ olasın.
Sen sağ ol, sen sağ ol. Siz benim kuyumu kazın. Ben hala sizin için iyilik düşüneyim ya. Ne diyeyim? Vefasızlar.
Emel nerede?
Bahçede oynuyordu arkada.
O da belli etmedi ama çok üzüldü gideceğiz diye. Döndük ya çok mutlu şimdi.
Ne kadar sürecek acaba? Ne kadar sürecek abi? Burada ne kadar kalacağımız belli mi?
Ömer burası bizim evimiz. Ne demek belli mi?
Evimiz. Doğru. Peki evimize döndük diyelim. Yengemizin bizi bir daha evimizden atmayacağının garantisi var mı? Soruyorum ya, gerçekten soruyorum. Bunun garantisi var mı?
Sen Adıyaman'a gitmek istemiyordun Ömer. Ne oldu şimdi, niye böyle sorular soruyorsun bize?
İstanbul'dan gitmek istemiyordum. Yengemin kümesinde kalmak değil.
Oğlum sen amcamın halini görmedin mi? Adam ayakta zor duruyordu. O halde bizi yolumuzdan vazgeçirmeye gelmiş. Adam o halde yalvardı bize, görmedin mi oğlum adamın halini?
Ya abi ben onu demiyorum ya. Onu demiyorum.
Abicim peki neyi diyorsun? Otur konuşalım.
Bu yaşadığımızı artık yüreğim kaldırmıyor diyorum. O kadının her fırsatta bizi atma ihtimali canımı yakıyor diyorum. Kaldıramıyorum abi.
Oğlum bak tamam. Tamam ama biz buraya ne için geldik? Sıfırdan bir şeye başlamak için gelmedik mi? Buradan kurtulmaya çalışmak için gelmedik mi? Ama bunu birlikte yapmaya geldik. Birlikte, güven bana abicim ne olur.
Ben biraz hava alacağım.
Abim tamam gel otur.
Asiye ben niye bu çocuğu bir türlü mutlu edemiyorum? Niye atarlanıyor bana?
Abim tamam. Hepimizin sinirleri çok bozuk. Biraz kendi haline bırakalım, tamam mı? Abim benim.
Peki abiciğim. Peki.
Ömer. Atla araba. Akif Bey seni bekliyor.
Akif Bey.
Evet Ömer. Akif Bey seninle görüşmek için ofiste seni bekliyor.
Allah Allah.
Orhan'ım ilacını getirdim ha. Doktor sakın ihmal etmesin dedi. Al canım ilacını. Suyunu da al. Şimdi ben sana bir güzel kelle paça haşlarım. 2 güne zımba gibi olursun ha. Yana da bir kavurma yapayım mı? Seversin sen. Sen şimdi bana böyle kızıyorsun ediyorsun ama Orhan. Yani ben de birdenbire böyle senin düşüp bayıldığını görünce ne yapacağımı bilemedim. Sonra doktor geldi. Felç kalacağını söyledi. Vallahi öldüm öldüm dirildim. Gözüm döndü. Ya ne yapayım? Ben de böyle biriyim. Allah da beni böyle yaratmış. Hani sinirlenince, gözüm dönünce ne yaptığımı bilmiyorum. Ben de gittim hıncımı çocuklardan çıkardım. Hani sen demin dedin ya seni boşayacağım diye. Sen tanımıyor musun 20 yıllık karını? Yani ben bilerek, isteyerek canlarını yakar mıyım çocukların? Şaka dedin zaten değil mi? Şakadan dedin yani boşanacağım diye.
Ya şaka etmedim. Hatta biliyor musun? Hayatımda hiç bu kadar ciddi olmadım Şengül.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.